Öncelikle hepinizin bayramını kutlarım. Sağlık, huzur, mutluluk dolu nice yıllar dilerim. Bu bayram hepimiz birbirimizden ayrı kaldık. Mezarlıklarımıza gidemedik. Yani sevdiklerimizi göremedik. Ama bu bu sene için var. Gelecek sene yoktur inşallah Allah'ın izniyle. Gelecek sene hep beraber daha güzel, daha mutlu, daha huzurlu bir bayram kutlama dileğiyle hepinize iyi bayramlar dilerim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Allah bir daha böyle vakaları yaşatmasın bize. Biz sizin için buradayız. Paketi yapıyoruz. Bir alo demeniz yeterli. Osmaniye kömbesi de ikramımızdır. Gördüğünüz gibi. Buyurun benden olsun. Nice bayramlar. Adana'nın neresinde olursanız olun paketler sizin ayağınıza gelecek. Evet, Osmaniye kömbesi biliyorsunuz çok meşhurdur. Ee, bu bayramlarda yapılır. Her evde yapılır ve bunu çuvallarla yaparlar. Aylarca yerler. Bir tanesi dahi doyurucudur. Çünkü bunun içinde tahin var, bunun içinde irmik var, süt var, şeker var, tarçın var. Siz Osmaniye kömbesini yemediyseniz yemenizi tavsiye ederiz. Bayramlar küslükleri, dargınlıkları olmayan bir gündür. Küstüğünüz insanların yanına gidip de belki elini öpemezsiniz, dargın olduğunuzun elini öpemezsiniz ama ne yapacağız? Bir mesaj dahi inanın tüm küslükleri, tüm buzları eritir. Ne yapıyoruz? Büyüklük sizde kalsın. İlk önce siz davranın, sevdiklerinize bir mesaj yollayın. Dargınlıkları, küslükleri atın oradan. Bayramlarda küs kalınmaz. Dünya çok çok kısa. Bakın ufacık bir şey hepimizi tedirgin etti. O yüzden ne yapıyoruz? Hep beraber bu bayramda küs olduğumuz herkesten barışıyoruz. Bir mesaj yeterli. Daha etkili olacaktır yan yana olmaktan. Hepinize sağlık, huzur, mutluluk dilerim. Şimdiden hepinizin bayramı mübarek olsun. Bundan sonra Cenab-ı Allah bize daha hayırlı, daha güzel, daha sağlıklı yıllar nasip etsin inşallah.
Amin.
Ve dilerim ki sizlere hizmet edelim. Ve çok esnaf kardeşlerimiz hep herkes bayağı bir yıprandı. İnşallah bundan sonra iyi olur. Hayırlı bayramlar.